Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 6. sınıflarım. Bakanlık sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Türkçe, matematik, din kültürünü yükledim sevgili öğrencilerim. Sosyal bilgiler şimdi birlikte çözeceğiz. Büyük ihtimal aynı sorular sizin yazınızda çıkacak. Lütfen dikkatli izleyelim. Merhaba, benim adım Anuman. Asya kıtasının güneydoğusunda yer alan Tayland'da yaşıyorum. Yaşadığım yerde insanlar yıl boyunca ince kıyafetler giyerler. Demek ki sıcak değil mi? İklime bağlı olarak yazın evlerimiz ve tarlalarımız sular altında kalır. Yazın çok yağışlı. Tarlalarımızda yetiştirilen pirinç sofralarımızda sevilerek tüketilen yiyeceklerden biridir. Metne göre Anuman'ın yaşadığı yerde hangi iklim görüldüğünü yazınız. Bu iklim özellikleri hakkında kısaca bilgi veriniz. Evet, bu bölge sevgili öğrencim Anuman'ın bahsettiği bölge muson iklimi görülmektedir. Muson iklimi, tropikal iklim. Bakın bunları aynıymış gibi yazabilirsiniz. Yani muson iklimi tropikal iklimin bir alt bölümü sevgili öğrencilerim. Ama genelde tropikal iklim olarak anlatacağız. Tropikal iklim genellikle sıcak ve nemli bir iklimdir. Bu iklimde yıl boyunca sıcak ve yüksek nem seviyeleri hakimdir. Yazlar genellikle çok sıcak ve yağışlı geçerken kışlar ılıman ve yağışlı olabilir sevgili öğrencilerim. Bu şekilde yazarsınız. Bunları tabii kendi cümlelerimize ifade edelim. İlber ve arkadaşları görme engelliler için boyuna takılan bir navigasyon aleti icat ettiler ve Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvurarak yapmış oldukları icatlarına patent aldılar. İlber ve arkadaşları yapmış oldukları icat için patent almasalardı ne gibi sorunlarla karşılaşabilirlerdi? Bunu açıklayın diye söylemiş. Ne olabilirdi sevgili öğrencilerim? İlber ve arkadaşları icatlarını patent almasalardı başka şirketlerin aynı veya benzer bir ürünü kopyalama ve satma riskiyle karşılaşabilirlerdi. Yani aynısını başkası yapar ben yaptım diyebilir değil mi? Patent olmadan icatlarını korumak ve haklarını savunmak zor olabilirdi. Ayrıca ileride daha büyük işlerde yatırımcıların ve iş ortaklarının güveni azalabilir ve ticari değerleri düşebilirdi. Çünkü siz iş yapmak isteyen patent başvurunuza ve aldığınız patentlere bakar sevgili öğrencilerim. 3. Petrol ve kömür gibi yenilenemeyen, evet tekrar kullanılamayan enerji kaynaklarının bilinçsiz ve çok hızlı şekilde tükenmesinin canlı yaşamına etkilerine örnek vererek açıklayın diye söylemiş. Ne yazabiliriz? Petrol ve kömür gibi yenilemeyen enerji kaynaklarının bilinçsizce tüketilmesi, atmosferde sera gazlarının artmasına ve iklim değişikliğine yol açabilir. En tehlikelisi burası. Bu durum iklimsel koşulların dramatik bir şekilde değişmesine ve yaşam alanlarının tahrip olmasına neden olarak pek çok canlının yaşamını tehdit edebilir. Örneğin kutuplardaki buzulların erimesi, kutup ayıları gibi buzul yaşamına bağlı türlerin hayatta kalma şansı azaltabilir ve ekosistemlerin dengesi, yani birbirleriyle bakın canlılar arasında bir döngü var değil mi? O onu yiyor, o onunla besleniyor değil mi? Bu denge ne olur? Bozulur.
4. Bir girişimci olarak zeytinyağı fabrikası açacağınızı düşünün. Hedefiniz ham maddeyi fabrikaya taşırken ulaşım masraflarını mümkün olduğunca tasarruf etmek. Yani zeytin olan yere yakın olacaksınız ki fabrikaya taşımak kolay olsun, değil mi? Ve kaliteli yağ üretmek olsun. Buna göre fabrikayı açmak için seçeceğiniz yeri belirleyin ve hedefinize ulaşmak için fabrikanızda çalışacak personelinizde bulunmasını istediğiniz nitelikli insan gücünün özelliklerinden bir tanesini gerekçesiyle birlikte yazınız. Evet, ne yapabiliriz? Zeytinyağı fabrikası için ideal bir yer olan neresi var sevgili öğrencilerim? Zeytinyağı üretilen Balıkesir, Bursa, Aydın, Manisa, İzmir gibi iller düşünülebilir. Bu bölgeler zeytin ağaçlarının yoğun olarak yetiştirildiği ve zeytinyağı üretimi yapıldığı alanlardır. Bu nedenle zeytin ham maddesini fabrikaya taşımak için ulaşım maliyetleri düşüktür. Özellikle bu bölgelerdeki yerel iş gücü zeytin hasadı ve zeytinyağı üretimi konusunda deneyimli olacaktır sevgili öğrencilerim. Şimdi siz bu zeytinyağı fabrikasını veya zeytin toplama işlemini gelip İç Anadolu'da veya Güneydoğu Anadolu'da veya Doğu Anadolu'da açarsanız oradakiler zeytin kendi bahçelerine yetişmediği için bakın işçi özelliği diyor ya, orada yetişen eleman deneyimli olacaktır. Getirip bunu Erzurum'da, Kars'ta açarsanız veya getirip Kütahya'da açarsanız değil mi? Mesela Konya'da açarsanız zeytin hasadına hakim olmadığı için, bilmediği için personel kalitesi düşebilir. Personelin eğitimli olması da sürdürülebilir ve kalite için önemlidir. Gülnur alışverişini mahalle bakkalına yapmaktadır. Bakkal Hasan amca Gülnur'un yaptığı alışveriş hiçbirine fiş vermemekte ve Gülnur da istememektedir. Bu duruma benzer olayların toplumda sıklıkla yaşanmasının ülke ekonomisine etkilerini, aslında zararlarını demesi lazımdı. Yazınız diye söylemiş. Ne yazacağız? Bakkal Hasan amcanın Gülnur'a fiş vermemesi ve Gülnur'un da fiş istememesi gibi durumlar neyle sonuçlanır? Vergi kaçakçılığı sevgiler. Bu bir suçtur. Şuraya yazıyorum. Bu bir suçtur. Kayıt dışı ekonomiye zemin hazırlayabilir. Bu tip işlemler vergi gelirlerinin azalmasına, devlet vergi alacak ki evet diyelim hizmet edecek. Devletin hizmet sunma kapasitesinin düşmesine neden olabilir. Ayrıca kayıt dışı ekonomi, rekabetin bozulmasına ve vergi yükünün dürüst mükelleflere daha fazla binmesine yol açabilir. Bakkal Hasan amca vermez, diğer taraftaki bakkal Hüseyin'in daha fazla vergi vermek zorunda kalır. Bunun sonucunda ekonomik adaletsizlikler ve kaynakların dengesiz dağılımı gibi sorunlar ortaya çıkar. Devam ediyoruz. Senaryo 2'lere geçtik. Evet, bunu az önce çözmüştük. Evet, Yusuf hava kirliliğinin nedenleriyle ilgili bir araştırma konusu belirlemiştir. Ardından araba egzozlarından ve fabrika bacalarından çıkan zehirli gazların hava kirliliğine neden olduğu ile ilgili varsayımları yazmıştır. Daha sonra kütüphaneden ve genel ağdan araştırma yaparak konuyla ilgili bilgi toplamıştır. Topladığı bilgileri sınıflandırmış ve varsayımlara uygunluk testi test etmiştir. Çalışmasının sonunda araştırma konuyla ilgili bütün bilgileri bir araya getirerek ve dipnotlarında belirterek çalışmasını tamamlamıştır. Çalışmasını bitirdikten sonra ise fazla yer kaplayacağını düşündüğü için yararlandığı kaynakların bulunduğu bölümü eklememiştir. Bilimsel çalışma aşamalarından hangisinde hata yapılmıştır? Kaynakları eklemediği için kaynakçıda değil mi?
Yusuf bilimsel araştırma basamaklarının 5. aşaması kullanılan kaynakların kaynakça gösterimi aşamasında hata yapmıştır. Araştırma sürecinin sonunda yararlandığı kaynakların bulunduğu bölümü eklememesi çalışmasının güvenilirliğini ve geçerliliğini sorgulanır hale getirebilir. Diğer araştırmacıların Yusuf'un çalışmasında kullandığı kaynaklara erişim sağlayamamaları yapılan araştırmaların doğrulanabilirliğini ve yeniden incelenebilirliğini zorlaştırabilir. Yani siz bir orada bilgi diyorsunuz, veriyorsunuz. Egzoz gazları şöyle yapar deyip kaynakçıyı şu bilimsel çalışmadan, dergiden aldınız. Gidip oraya teyit etmemiz lazım bilgi veya daha da geniş bir bilgi almak istiyoruz. Bunu bulamayız. Bu da güvenilirliğini, geçerliliğini düşürür. Evet. İstanbul Teknik Üniversitesi proje takımında dünya şampiyonluğu. ABD'de düzenlenen ve dünyanın en prestijli insansız hava aracı yarışmasına katılan İTÜ proje takımı 72 takım arasında birinci oldu. Bu öğrenciler yaptıkları insansız hava aracını yasal olarak tescil ettirmek amacıyla ne yapmalıdırlar? Yazınız diye söylüyor. Ne yapmalılar? Sevgilerim, patent almalılar değil mi? Öğrenciler yaptıkları insansız hava aracını yasal olarak tescil ettirmek için ilgili yerel ve ulusal otoritelere başvurmalıdırlar. Patentini almalıdırlar. Eren tarlasında yetiştirdiği pamuğu fabrikasında ipliğe dönüştürmüş ve bu iplikleri yurt dışına ihraç etmiştir. Buna göre Eren hangi ekonomik faaliyetlerde bulunmuş? Evet, fabrikasında yetiştirdiği pamuk. Bakın burası üretim kısmı. İpliğe dönüştürmüş. Burası sanayi kısmı. Yurt dışına ihraç etmiş. Burası da ticaret kısmı sevgili öğrencilerim. Üçünü de yazabilirsiniz. Evet. Eren tarım ve sanayi faaliyetlerinde bulunmuş. Tarlasında pamuk yetiştirerek tarım faaliyetinde bulunmuş. Daha sonra pamuğu fabrikasında işleyerek ipliğe dönüştürmesi sanayidir ve bu iplikleri yurt dışına ihraç ederek dış ticaret faaliyetinde bulunmuştur sevgili öğrencilerim. Yani ne diye söyleyeceğiz? Tarım, sanayi ve ticaret. Evet, bu soruyu az önce çözmüştük. Aziz bakkaldan aldığı ürünün fişini incelediğinde verdiği paranın bir kısmının vergi olduğunu fark eder. Babası Mehmet Bey'e neden vergi vermek zorunda olduğunu sorar. Nasıl bir cevap verilebilir diye bize soruyor. Evet, vergiler ne içindir sevgili öğrencilerim? Evet, sağlık hizmetleri, eğitim, güvenlik, altyapı gibi kamu hizmetlerinin ödemesinde kullanılır. Vergilerin ödenmesi toplumun refahı ve adil bir gelir dağılımı için önemlidir ve her vatandaşın bu yükümlülüğe katkıda bulunması gerekmektedir diyebilir. Ülkemiz sağlık hizmetleri alanında dünyada sayılı ülkelerden biri olarak yerini almıştır. Bugün tedavi görmek üzere yurt dışından ülkemize gelen pek çok hastaya hizmet verilmektedir. Yurt dışındaki hastalar tarafından Türkiye'nin tercih edilmesinde uzman doktorların kalitesi önemli bir yere sahiptir. Yurt dışından gelen hastaların başta saç ekimi olmak üzere plastik cerrahi, diş tedavisi, kanser ve organ nakli gibi pek çok farklı alanlarda hizmet aldıkları görülmektedir. Buna göre sağlık alanında yetişen nitelikli insan gücünün Türkiye'ye sağladığı katkıları yazınız diye söylemiş.
Evet sevgili öğrencilerim. Sağlık alanında yetişen nitelikli insan gücü Türkiye'nin sağlık sektöründe uluslararası alanda rekabet edebilir hale gelmesini sağlar. Uzman doktorların kalitesi yurt dışından gelen hastaların Türkiye'yi tercih etmesinde önemli bir faktördür. Bu durum ülkeye döviz girişine, değil mi? Dolar, euro, altın, yani diğer para birimleri ve sağlık turizmi potansiyelini artırır. Evet, sondaki cümle asıl cevap. Evet, burada yazılımız bitti sevgili öğrencilerim. Bakanlık sorularını ne yapmış olduk? Kolay okul olarak çözmüş olduk sevgili öğrencilerim. Yazılı tarihlerinizi lütfen yorumlarda yazın. Aldığınız notları bizimle paylaşın. Kendim alternatif birer tane daha yazılı yükleyeceğim zaten. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.